Bu infografikte Münir Özkul ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Aldığı bazı ödüllere değinilmiştir. 1972 yılında ve 2014 yılında aldığı ödüllere değinilmiştir. Profesyonel olarak oynadığı ilk oyuna değinilmiştir. Profesyonel olarak oynadığı ilk oyun Aşk Köprüsü oyunudur. Tiyatroya başladığı ilk oyuna değinilmemiştir. 1926 yılında doğduğu ve öğrenciyken tiyatroya başladığı belirtilmiştir. Ancak hangi oyunla başladığı belirtilmemiştir. Sinemada iz bıraktığı aile filmlerine değinilmiştir. Mavi Boncuk, Bizim Aile, Aile Şerefi, Gülen Gözler ve benzeri filmlere değinilmiştir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Türkiye Jokey Kulübü'nün düzenlemiş olduğu Şahin, Demir, Fırtına, Doru, Rüzgar ve Akın adlı atların yarıştığı at yarışı sonucu ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Rüzgar ve Şahin ilk üçe girememiştir. Doru birinci ve sonuncu değildir. Akın birinci ya da sonuncu olmuştur. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangi sonuç sıralaması kesinlikle olamaz? Seçeneklere baktığımızda Rüzgar ve Şahin hiçbir seçenekte ilk üçe girememiştir. Dolayısıyla bunların hepsi sonuç sıralaması olabilir. Akın birinci ya da sonuncu olmuştur. Tüm seçeneklerde Akın birinci ya da sonuncudur. İkinci bilgiye göre de tüm seçenekler doğrudur. Doru birinci ve sonuncu değildir. Bu bilgiye göre baktığımızda Doru hiçbir seçenekte birinci değildir ama D seçeneğinde sonuncu olmuştur. Dolayısıyla D seçeneği kesinlikle sonuç sıralaması olamaz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir çiftlikte bulunan 360 hayvanın 4 türe dağılımını gösteren grafik verilmiştir. Buna göre bu daire grafiğinin sütun grafiği şeklinde gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Daire grafiğine baktığımızda 100 horoz, 150 tavuk, 60 ördek, bu durumda 50 hindi olmak durumundadır. Çünkü toplam sayı 360'tır. Daire grafiğinin sütun grafiğine çevrilmiş şeklinde baktığımızda B seçeneğinde horoz 150 olarak gösterilmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız bu olamaz. D seçeneğinde horoz 50 olarak gösterilmiştir. Doğru cevabımız bu olamaz. A seçeneğine baktığımızda hindi sayısı ördekten fazladır. Doğru cevabımız bu olamaz. C seçeneğinde horoz 100, tavuk 150, hindi 50, ördek 60 olarak gösterilmiştir. Doğru seçeneğimiz budur. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıdaki görselde bir aracın kokpiti ve bu kokpitle ilgili bazı özelliklere yer verilmiştir. Bu görselde verilen bilgilerden hareketle numaralanmış bilgilerden hangisine ulaşılabilir? Bu araç soldan direksiyonlu olup 6 viteslidir. Buna ulaşılamaz. Soldan direksiyonlu olduğu belirtilmiş ancak 6 vitesli olduğu belirtilmemiştir. Aracın tavanında havalandırma için bir cam bulunmaktadır. Buna ulaşabiliriz. Çünkü açılır tavan düğmesi vardır. Dolayısıyla tavanında havalandırma için bir cam bulunmaktadır. Bu araç kadın sürücüler için tasarlanmıştır. Buna ulaşamayız. Çünkü kadın sürücüler için tasarlandığını belirten bir ifade yer almamıştır. Bu aracın kornasını çalabilmek için direksiyonun ortasına kuvvet uygulanmalıdır. Buna ulaşabiliriz. Kornayı kullanabilmek için direksiyonun ortasına basınız ifadesi yer almaktadır. 2 ve 4 numaralı bilgilere ulaşılabilir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Akın, Berna, Cemre, Doruk, Eylem, Faruk ve Gül adlı sporcular bir koşu yarışına katılmışlardır. Bu yarışma sıralaması ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Cemre de Eylem de birinci olamamıştır. Yarışmayı Gül'den sonra Eylem sonuncu bitirmiştir. Eylem sonuncu bitirmiştir. Gül'den sonra bitirdiğine göre Gül 6. sıradadır. Doruk yarışmayı 5. olarak tamamlamıştır. Doruk 5. sıradadır. Akın ile Doruk arasındaki iki kişi yarışmayı tamamlamıştır. Akın ile Doruk arasında iki kişi varsa Akın ikinci olmak durumundadır. Çünkü Doruk 5. sıradadır. Cemre ve Faruk yarışmayı ard arda tamamlamışsa Cemre ve Faruk'un yarışmayı ard arda tamamlayabilmesi için birinin 3. birinin 4. olması gerekmektedir. Berna yarışmayı kaçıncı olarak bitirmiştir? Berna hakkında bilgi verilmemiştir ve tek sıralama bir numaralı sıralama olarak kalmıştır. Dolayısıyla Berna birinci olarak bitirmiştir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Yandaki grafikte bir şirketin 2018 yılında sattığı araçların çeşitlerine göre dağılımı verilmiştir. Şirketin 2019 yılında yaptığı satışla ilgili bilinenler ise şunlardır. En az satılan araç kamyonettir. Seçeneklere baktığımızda D seçeneğinde kamyonet en az satılan araç değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız olamaz. Otomobil satışında 2018'e göre bir azalma söz konusudur. 2018 yılında otomobil satışı 60 ile gösterilmiştir. Seçeneklere baktığımızda B ve C seçeneklerinde azalma söz konusudur. Ancak A seçeneğinde yine 60 ile gösterilmiştir. Yani azalma söz konusu değildir. Dolayısıyla A seçeneği de doğru cevabımız olamaz. 2018 yılında en çok satılan ikinci araç 2019 yılında birinci sıraya yükselmiştir. 2018'de en çok satılan ikinci araç otobüstür. 2019 yılında birinci sıraya yükselmiştir. Bu da hem B hem de C seçeneğinde birinci sıradadır. Dolayısıyla B ve C doğru cevabımız olabilir.
2018 yılında en az satılan araç ise 2019'da en çok satılan 3. çeşit olmuştur. 2018'de en az satılan minibüstür. 2019 yılında B seçeneğinde ikinci sıraya yükselmiştir. Dolayısıyla bu doğru cevabımız olamaz. Çünkü 3. sırada olması gerekiyordu. C seçeneğinde 3. sıradadır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Verilen bilgilere göre aşağıdaki oy pusulalarından hangisindeki oy geçerli değildir? İttifak alanı içerisinde iki siyasi partiye mühür basmak oyu geçersiz kılmaz. Dolayısıyla bu geçerlidir. Bir siyasi partiye basılan mühür diğer siyasi partinin alanına girmemişse oy geçersiz olmaz. Dolayısıyla bu da geçerlidir. İttifak alanı içerisinde ittifak ifadesine ya da siyasi partilere mühür basılması oyu geçersiz kılmaz. Dolayısıyla bu oy da geçerlidir. Bir siyasi partiye basılan mühür diğer siyasi partinin alanına girmişse oy geçersiz sayılır. Dolayısıyla burada C partisine basılan mühür D partisinin alanına girmiştir. Dolayısıyla burada oy geçersizdir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Bir okuldaki pazartesi günü 8A ve 8B sınıflarının ders programları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Verilen bilgileri inceleyelim arkadaşlar. Bir günde 7 ders vardır. Evet, pazartesi günü inceleniyor. 8A ve 8B şubeleri. Görsel sanatlar 1, Türkçe 2, Matematik 2, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük 2 saattir. Toplamda 7 saat var. 2 saatlik dersler arka arkayadır. A şubesinde görsel sanatlar son saattir. Evet, saatleri tek tek yazalım. Evet, 7 saatlik bir program var. Evet, mümkün olduğunca düzgün bir tablo çizmeye çalışıyorum.
Evet, A şubesinde görsel sanatlar son saatmiş arkadaşlar. 7. saat. Görsel diye yazıyorum. A şubesinde matematik 3. saat başlamaktadır. Dolayısıyla 3. saat başladığına göre ve 2 saatlik olan dersler arka arkaya yapıldığına göre 4. saatte matematik olur. B şubesinde 2. saat İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi başlamaktadır. Evet, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, İnkılap diye yazıyorum. Evet, 2 saatlik bir ders olduğu için arka arkaya yapılacak ve 3. saatte İnkılap Tarihi olacak. Bu kesindir. Arkadaşlar 2 saatlik olan dersler arka arkaya yapıldığı için görsel sanatlar dersi B şubesinde mutlaka 1. saate yazılmak zorundadır. Çünkü 4, 5 ve 6, 7. saatlere Türkçe ve matematik arka arkaya yazılmak zorundadır. Burada 4. ve 5. saatlere B şubesine Türkçe yazılabilir. 6 ve 7. saatlere de matematik yazılabilir. Ya da tam tersi de olabilir. Evet, bunlar yer değiştirebiliyor. A şubesinde 1 ve 2. saatlere Türkçe yazılabilir. Türkçeyi 1 ve 2'ye yazabiliyoruz arkadaşlar. Bu durumda 5 ve 6. saatlere matematiği yazmak zorundayız. Ya da tam tersi 1 ve 2. saatlere matematik, 5 ve 6. saatlere Türkçe yazılabilir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi 8B sınıfı için kesin doğrudur diye sorulmuş. Seçenekleri inceliyoruz. Türkçe dersi 4. saat başlamaktadır. Evet, 8B sınıfında Türkçe dersi 4. saatte başlayabilir. Evet, 4 ve 5. saatlerde de olabilir. 6 ve 7. saatlerde de olabilir. Bununla ilgili bir kesinlik yok. Görsel sanatlar dersi ilk saat başlamaktadır. Bu kesinlikle doğrudur.
4. saat 8A sınıfının dersi ile aynıdır. 4. saat matematik olursa 8A ile aynı oluyor. Ancak Türkçe olursa 8A'dan farklı oluyor. Dolayısıyla bu da kesin bir bilgi değildir. Kesinlikle doğru diyemeyiz. İlk ders Türkçe dersidir diye bilgi verilmiş. Evet, 8B şubesinde ilk ders görsel sanatlar dersidir. Dolayısıyla cevabımız bu soruda B seçeneği olmaktadır.
Bir okuldaki pazartesi günü 8A ve 8B sınıflarının ders programları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Bir günde 7 ders vardır. Görsel sanatlar 1, Türkçe 2, Matematik 2, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük 2 saattir. 2 saatlik dersler arka arkayadır. A şubesinde görsel sanatlar son saattir. Görsel sanatlar 7. ders saatindedir. A şubesinde matematik 3. saat başlamaktadır. Matematik 3. saat başlamaktadır. 2 saatlik dersler arka arkaya olduğuna göre 3. ve 4. dersler matematik dersidir. B şubesinde 2. saat İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi başlamaktadır. 2. saat İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi başlamıştır. 2 saatlik dersler arka arkaya olduğuna göre 3. saatte İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersleridir. 8A sınıfının 4 ve 5. ders saatinde hangi dersler sırasıyla veriliyor olabilir? Verilmeyenlere baktığımızda görsel sanatlar dersi 1 saat olduğuna göre ve 8B sınıfında da 1. ders sadece tek saat olabildiğine göre görsel sanatlar 1. ders olmak zorundadır. Çünkü geriye 4 ders boş yer kalmaktadır. 2 saatlik dersler arka arkaya olduğuna göre görsel sanatları 4, 5, 6 ve 7. saatlerden birine yazamayız. Verilmeyen diğerlerine geldiğimizde 8B sınıfında 2. ve 3. ders İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi vardır. 3. ders 8A'da matematik dersi vardır. Dolayısıyla buraya sadece Türkçe dersi gelebilir. Çünkü İnkılap Tarihi 8B sınıfında görülmektedir. Matematik dersini de zaten 3. ve 4. ders almaktadır 8A sınıfı. 8A sınıfının almadığı 2 ders saatinde İnkılap Tarihi dersini alabilir sadece. Buraya sadece İnkılap Tarihi dersi gelebilir. 8B sınıfının 4, 5, 6 ve 7. saatlerine baktığımızda 4. saate matematik gelemez çünkü 4. saatte matematik 8A sınıfında görülmektedir. Dolayısıyla buraya Türkçe gelmek zorundadır. 4 ve 5. saat Türkçe, 6 ve 7. saatte matematik dersleri olmak zorundadır burada. 8A sınıfının 4 ve 5. saatlerine baktığımızda sırasıyla matematik ve İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersleri vardır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Bir okuldaki pazartesi günü 8A ve 8B sınıflarının ders programları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Bir günde 7 saat ders vardır. Görsel sanatlar 1, Türkçe 2, Matematik 2, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük 2 saattir. 2 saatlik dersler arka arkayadır. A şubesinde görsel sanatlar son saattir. Görsel sanatlar A şubesinde 7. ders saatindedir. A şubesinde matematik 3. saat başlamaktadır. 3. saat başlamaktadır. 2 saatlik dersler arka arkaya olduğuna göre 4. saatte matematik dersi olmak zorundadır. B şubesinde 2. saat İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi başlamaktadır. 2. saat İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersidir. 2 saatlik dersler arka arkaya olduğu için 3. saatte yine İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi olmak zorundadır. 8A sınıfının pazartesi günü dersleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi olabilir? Verilmeyenlere baktığımızda 8A sınıfının 1 ve 2. dersi sadece Türkçe olabilir. Çünkü matematik dersini 3 ve 4. derslerde almaktadır. Görsel sanatları 7. ders saatindedir. İnkılap tarihi dersi de 2. ve 3. derslerde 8B sınıfındadır. Dolayısıyla 8A sınıfında 1 ve 2. dersler Türkçe dersi olmak zorundadır. 8A sınıfı İnkılap tarihi dersini almamıştır sadece. 5 ve 6. saatte boş kalan yerde de İnkılap tarihi olmak zorundadır. 8B sınıfında Türkçe dersi 4 ve 5. ders olmak zorundadır. Çünkü matematik dersi 4. ders 8A sınıfında olduğuna göre 8B sınıfında 4. saat matematik dersi olamaz. Dolayısıyla Türkçe dersi olmak zorundadır. 6 ve 7. dersler yine matematik dersi olmak zorundadır. Çünkü 2 saatlik dersler arka arkaya gelmek zorundadır. Görsel sanatlar dersi 1 saattir. 8B sınıfında sadece 1. ders 1 saatlik ders olabildiğine göre görsel sanatlarda 1. ders olmak zorundadır. 8A sınıfının pazartesi günü derslerine baktığımızda sırasıyla 2 ders Türkçe, 2 ders matematik, 2 ders İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, 1 ders görsel sanatlar şeklinde olmalıdır. Doğru cevabımız A seçeneğidir.